Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarımızı açtığım zaman otomatik çalışan programlar, uygulamalar falan oluyor. Onları nasıl kapatacağız? Artık açılmamasını nasıl sağlayacağız onu göstereceğim. Mesela ben de <clears throat> şey açılıyor otomatik. uTorrent. Burada gördüğünüz gibi. Bunu ben basmadan bilgisayarım açıldığı gibi hemen otomatik açılıyor. Sonra sistem çalıştırmadan otomatik çalıştırmış gibi dolum süresini başlatıyor. Bunun gibi. Bunları nasıl yapacağız arkadaşlar? Nasıl kapatacağız? Artık açılmamasını nasıl sağlayacağız bizim isteğimizin dışında? CTRL Alt Delete tuşuna basılı tutuyoruz. Görev yöneticisine geliyoruz. Burada başlangıç türü var. Ortada gördüğünüz gibi. Tam ortasında 3 solda 3 sağda tam ortası başlangıç. Bu başlangıçta açıldığı uygulama burada listelenmiş durumda gördüğünüz gibi. uTorrent açılıyormuş. Daemon Tools açılıyormuş. Google Update açılıyormuş. Sonra Java, Steam gördüğünüz Steam'den de söylemiştim. Windows Defender açılıyormuş. uTorrent'i ben öncelikle devre dışı bırakayım. Açılmasın. Niye açılsın arkadaşım? O indirme yapmıyorsun, ne yapmıyorsun? Ama indirme yaptığınız zaman bunu geri etkinleştirin. Çünkü unutursunuz falan filan. Açtığınız zaman direkt açılsın, kendi indirmeye başlasın. Sonra Daemon Tools. Bunun açılmasının da bir anlamı yok. Zaten oyunlarımız falan sanal sürücü oluşturarak oynayabiliyoruz. Yani onunla bir alakası olacağını sanmıyorum. O yüzden bunu da devre dışı bırakıyorum. Google Update. Ya niye benim isteğimin dışında bir şeyler yüklüyorsun, güncelliyorsun? Hiç sevmediğim şey. O yüzden bilgisayarımı Windows güncellemeler falan da kapattım. Aynen Google'da kapatıyorum. Sonra Java Update. Java Update oyun için bir uygulama. Oyun oynamamıza yarayan bir şey. Güncellesek ne oluyor, güncellemesek ne oluyor? Bunu da ben kapatıyorum. Arkadaşlar genellikle çoğunu kapatın. Çünkü neden derseniz ne kadar güncelleme gelirse o kadar çok bilgisayarınızda dosya artımı sağlanır. Ve ne kadar çok dosya artımı sağlanırsa bilgisayarınız o kadar çok kasmaya başlar. Steam de benim dışımda açılıp şey yapmasın, başlamasın. Ha, Windows Defender olabilir. Bilgisayarınızı virüsten korumak için kendi otomatik açılsın, korumaya başlasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işlemler budur.
Burada başka bir şey yok. Onunla ilgili göstereceğim bir şey. Tek yapacağımız işlem budur. Bunun dışında hiçbir şey yapmanıza gerek yoktur. Bir dahaki bilgisayarı açtığınız zaman bunlar kendiliğinden otomatik açılmayacaktır. Eğer işinize yaradıysa kanalıma abone değilseniz henüz abone olmayı unutmayın. Umarım işinize yaramıştır. Çünkü bunu bilmeyen birçok arkadaşımız var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.